Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Yine muhteşem bir akşam ve güzel bir spor olsun. Bisiklet turundayım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere akşam saatleri çok hoş saatler arkadaşlar. Güzel bir sakinlik var. Güzel bir sakinlik var arkadaşlar. Ayrıca hafiften bir serinlik de var. Çok güzel. Sizler de dışarıya çıkabilirsiniz arkadaşlar. Fırsat bulanlar, vakit bulanlar böyle güzelce yolunuza devam edebilirsiniz. Yürüyüş yapabilirsiniz, koşabilirsiniz ve de bisiklet turuna çıkabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Saniyeler içinde kırmızıyı geçtik. Arkadaşlar hadi ben bisikletim. Önüm bomboş, kimse yok. Karanlıkta gidiyorum ama o araba neydi ya Rabbim ya Resulallah. Allah göstermesin, kaza olabilirdi. Arkadaşlar dikkat etmek gerekiyor. Ben bir iki saniyeyle kırmızıda geçmiş oldum ama zaten güzerg- güzergahımda gelebilecek araç yok yani sağımdan solumdan. O yüzden neyse, her şey güzel olsun arkadaşlar. Gerçekten kurbağa sesleri de geliyor. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın gerçekten çok güzel bir hava. Taptaze. Yani bildiğiniz biliyor musunuz? Bildiğiniz yani geceyi keyfiyle yaşıyoruz. Çok hoş. Çok hoş, inanın arkadaşlar. Evet. Umarım orada bir kaza olmaz. Bir araç dönmeye çalışıyordu. Karşı yolda yol çalışması vardı. O da dönmeye çalışıyordu. Umarım dönmüştür. Trafik aktığına göre, bir sorun olmadığına göre döndü. O yüzden dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Ya bakın biliyor musunuz? Bir elimde telefon, bir elimde böyle işte video çekmeye çalışırken ayrıca bisiklet kullanıyorum ya. Evet, bu arabada geçti ya arkadaşlar. Diğer arabaların gelmesine çok var. Bakın şuradan şöyle geçerken tarifsiz bir güzellik var arkadaşlar. Tarifsiz. Kurbağa sesleri. Bisikletle güzel bir tur. Akşamın sakinliği. Anlatılmaz güzel, anlatılmaz güzel. Bütün sporcu arkadaşlara arkadaşlar keyifli keyifli geziler diliyorum. Güzel akşamlar diliyorum.
Ee, ayrıca bisiklet kullanmak isteyenlere de yüzde yüz tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dışarıda olun, doğada olun. Akşam gündüz demeden arkadaşlar kendinize vakit ayırabilirsiniz. İşte görüyorsunuz. Günün her vaktini bir şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani bir de sessiz sedasız çok güzel oluyor. Ayrıca uçak gidiyor arkadaşlar artık. İstanbul'a mı gidiyor, İzmir'e mi gidiyor? otuz beş artık otuz beşe mi gider, otuz dörde mi gider? Bilmiyoruz ama bizim plakamız sıfır bir arkadaşlar. Burası sıfır bir Adana. Adana arkadaşlar. Herkese keyifli, çok çok güzel, mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. Aşkla kalın. Deniz Yıldızı'nda kalın arkadaşlar.